Benim
Ama fotoğraf çekmek için yoksa serçe parmak yapabilirsin.
tamam olsun olsun biliyor musun? Zaten onlar dedi ama dedi ki hani ilk kez ben dedim. Ben de 18 3 anladın mı? He.
Şunlar
Şimdi bir daha
Bunu şey yapabilir miyiz? 3 kilo oluyor herhalde. 5 kiloluk bidonlarda.
Tabii 2,5 kilo ne var?
3 kilo sığıyor diye biliyorum.
Şimdi abla her zeytinde farklı şey yapar. Dolduralım içerisine tartarız. Tamam vallahi şimdi değil.
81.
Lirasını attım. Yani o da attım şey.
Allah razı olsun. Ha, 3 kilo parası aldım.
Aynen öyle abla.
Allah razı olsun.
Hazır. Suyun olmaz zaten.
Tam üstüne.
Gene herhangi bir şey lazım oldu mu?
Unutmayın her an duran, her an mutluluk.
Aklıma yazdım. Hemen
Hayırlı günler diliyorum.
Bu işimiz bizim zeytin zeytinyağı konseptinde olduğumuz için, yani bölgede esasında zeytin zeytinyağında çok ünlü bir bölge olduğu için bu konsepte kişiler zeytinyağı hediye eder diye düşündüğümüz için yılbaşı konsepti şeklinde bir tasarım yaptık. Gerek etiketlerde, gerek şişelerde, gerekse de kutu konseptinde. İçine çok kaliteli bu bölgede ödül aldığımız bir ürünü koyma kararı aldık bu sene. Çok da memnunuz. Yani müşterilerimizden aşırı bir talep görüyor. Sürekli de kargoyla şehir içerisinde, yurt dışında, yurt içerisinde her tarafa ürün gönderebildiğimiz için Türkiye'nin her bölgesinden sipariş alıp gönderim yapabiliyoruz. Siparişlerden çok da memnunuz.
Şimdi bu bahse konu ürünümüz aynı zamanda sadece yılbaşı konseptinden ziyade, yılbaşı konseptinden ziyade kişinin firmasının logosu, kişinin ismine özel gibi çalışmalar da yapılabiliyor. Bunlar kutunun üzerine kazınıyor. Aynı zamanda içerisindeki etiket de aynı şekilde birbiriyle takım oluyor. Zeytinyağı kalitesi olarak aynı. Yine bölgeye altın ödülü almış bir ürünümüz. Fakat biz bunu kılıfını değiştirip kişiye özel tasarlayıp o şekilde sunabiliyoruz. Normal 1 litre yağın şu anda satış fiyatı 125-130 lira civarlarında. Bunların da ekstra kutu masrafı sadece üzerine biniyor ve kargo masrafı biniyor. Etiket için ekstradan ücret almıyoruz.
Yani bir müşteri geldi. Ne kadar ödemesi gerekiyor?
Yani 250 lira civarında kutulu olursa, kutusuz olursa 150 lira civarında gönderiyoruz.